Arkadaşlar, bu kavga burada bitmez.
Ortega, aslında kendimize daha akıllı düşmanlar seçecektik ha. Mesela bir kum torbası falan olabilir.
Yok Kopilim, ben çok bir suyuz oldum. Ama göstereceğim Ortega'nın kim olduğunu.
Öyle mi?
Öyle.
Kerem, biraz konuşabilir miyiz?
Konuşmak mı? Seninle mi? Ne konuşacağız Rüya? İnsanlarda eksik olan güven duygusundan mı bahsedeceğiz?
Biraz dinle Kerem.
Sen beni dinle Rüya. Ben sana söyleyeceklerimi söyledim. Bundan sonra sadece sen konuş. Ama dikkat et, konuştuğun yerde ben olmayayım. Sonra söylediklerini ciddiye alabilirim.
Kerem, Rüya. Kerem. Rüya boş ver. Eğer laf anlamıyorsa anlatmaya da değmez değil mi? Ne bakıyorsun?
Sana bakıyorum ben. El kol yapma lan. Bana hareket yap.
Günaydın. Sağ ol. Oturun. Ne o? Tebdili mekanda ferahlık vardır diye mi yer değiştirdiniz?
Hayır öğretmenim. Virüs bulaşmasın diye yer değiştirdik.
Virüs ne virüsü?
Vallahi biz de bilmiyoruz öğretmenim. Kişi kendinden bilir işi. Vallahi biz de şimdi çok merak ettik en acabasından. Arkadaşlar açıklarsa sevinirim yani.
Öğretmenim, bu arkadaşlar mikrobun içeriğini merak ediyorlarsa gitsinler kendi röntgenlerini çektirsinler.
Çocuklar ne bu böyle? Aşık atışması gibi. Ozanlar Derneği mi kurdunuz?
Öğretmenim, Ozanlar Derneği en azından seviyeli bir yerdir. O yüzden bazı arkadaşlarım burayı terk etmesi gerekebilir en süratlisinden.
Eğer yan kümedeki arkadaşlardan Ozan'ın ne olduğunu bilen biri varsa biz çıkmaya razıyız öğretmenim.
Bravo Rüya!
Helal olsun.
Kesin! Siz iyice arsızlığı ele aldınız. Ben bu arsızlıktan hiç hoşlanmam. Ne öyle ittifak devletleriyle itilaf devletleri gibi kavga mücadele?
Yok bir şey öğretmenim.
Biz şaka yapıyorduk öğretmenim.
Şakalaşıyorsunuz da ben niye gülmüyorum acaba?
Vallahi ben de anlamadım öğretmenim. Demek ki yalnız değilim. <laughs>
Otur yerine. Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk.
Ya ne oturacağız bunlarla öğretmenim?
Herkes eski yerlerine geçsin çok çabuk. Yerlerinize. Hadi.
Hadi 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 dağılın dağılın dağılın. Hadi.
İnsan olmanın erdemini hatırladıysanız dersimize dönebiliriz.